on sekiz Şubat bin dokuz yüz altmış sekiz Grenoble Kış Oyunları imkansızlıklar içinde sona erdi. Sporcuların ayrı ayrı kampüslerde ağırlandığı, müsabakaların tesis yokluğundan çevredeki yerleşim merkezlerine dağıtıldığı onuncu Kış Olimpiyatları imkansızlıklar içerisinde tamamlandı. Olimpiyatların sonunda Norveç birinci sırayı alırken Sovyetler Birliği ikinci, Fransa ise üçüncü oldu. Grenoble Kış Olimpiyatları, altyapı çalışmaları ve spor tesisleri için harcanan büyük paralara rağmen olimpiyat oyunları tarihinin en sorunlu olimpiyatı olarak tarihe geçti. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz Şenol Güneş bin yüz altmış bir dakika gol yemeyerek rekor kırdı. Trabzonspor'un ve milli takımın efsane kalecisi Şenol Güneş, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz sezonunda Trabzonspor'un Türkiye birinci Futbol Ligi'nde oynadığı üst üste on iki maçta toplam bin yüz on iki dakika gol yememişti. Trabzonspor'un Adana Demirspor'la bir bir berabere kaldığı karşılaşmada kalesinde on iki maç sonra gol gören Güneş, toplamda bin yüz altmış bir dakika gol yemeyerek ulaşılması zor bir rekorun sahibi oldu. Sezon sonu Trabzonspor, Şenol Güneş'in bu efsane performansıyla üçüncü lig şampiyonluğunu kazanmıştı. on sekiz Şubat iki bin yedi Mehmet Okur, N B A'de All-Star maçına çıkan ilk Türk basketbolcu. Utah Jazz'in yıldız oyuncusu milli basketbolcumuz Mehmet Okur, N B A tarihinde All-Star maçına çıkan ilk Türk basketbolcu oldu. Las Vegas'taki Thomas Mack Arena'da yapılan All-Star maçında Mehmet Okur, maçta yer aldığı on dört dakika kırk üç saniyede dört sayı attı, iki rebound aldı ve bir de asist yaptı. Milli basketbolcumuz aynı zamanda Utah Jazz'in All-Star maçlarına gönderdiği onuncu Jazz oyuncusu olarak da tarihe geçti. on sekiz Şubat iki bin on Galatasaray'ın eski milli kalecisi Hayrettin futbola döndü. Galatasaray'ın efsane kalecilerinden ve seksen kez milli takım kalesini koruyan Hayrettin Demirbaş, süper amatör kümede oynayan elli bir Niğdespor'la sözleşme imzaladı. Takımının üçüncü lige terfi maçlarında kalesini koruyacak olan Hayrettin'in kırk yedi yaşında elli bir Niğdespor'a transferi UEFA internet sitesi tarafından da duyuruldu. Galatasaray'ın ve milli takımımızın birçok önemli maçında kaleyi koruyan Hayrettin, on iki yıl aradan sonra resmi olarak aktif futbol hayatına dönmüş oldu.
Ceza alanına Wright, Wright ve Hayrettin, bravo.
Bravo Hayrettin.
on sekiz Şubat iki bin on iki, basketbolda Beşiktaş ilk Türkiye Kupası'nı kazandı. Erkekler Basketbol Türkiye Kupası finalinde Banvit'i yetmiş sekiz yetmiş dörtlük skorla mağlup eden Beşiktaş, Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek tarihi bir başarıya imza attı. Bu kupa Beşiktaş'ın basketbolda kazandığı ilk Türkiye Kupası oldu.